Alya, Sadakat'ın gerçek kimliğini ortaya çıkaracak, onun aranan bir suçlu olduğunu kanıtlayacak ve hapse gönderecektir. Sadakat hapisteyken, Cihan kadınla ilgili iki korkunç sırrı öğrenecek ve onunla yüzleşmeye karar verecektir. Kadının karşısına geçtiğinde, Cihan Sadakat'in aslında annesi olmadığını ve asla da olmadığını söyleyecektir. Sadakat şok içinde dizlerinin üzerine çökecek ve oğlundan af dileyecektir. Ancak Cihan, dizinin gidişatını tamamen değiştirecek bir karar alacaktır. Alya ve Cihan'ın mutlu bir son yaşamasını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Parmaklıkların kapanmasının yankısı soğuk hapishane kanadında yankılanacak. Metalik ses son bir cümle gibi havayı delecek. Cihan, ağır adımlarla koridorda yavaşça yürüyecek, bakışları dimdik karşıya dikilecek. Her adım acı verici gelecek. Hücreye vardığında köşede oturan Sadakat'ı görecek. Saçları darmadağınık, bakışları boşlukta kaybolmuş. Gardiyan onun adını seslendiğinde yavaşça başını kaldıracak. Cihan diyecek, sesi kısık ve titrek. Geldin. Adam derin bir nefes alacak, parmaklıkların önünde duracak. Birkaç saniye sessiz kalıp onu izleyecek. Sonra sonunda geldim. Çünkü her şeye rağmen seni hala seviyorum anne diyecek. Sadakat ellerini yüzüne götürerek ağlayacak. Oğlum, Boran'a zarar vereceğime gerçekten inanıyor musun? Cihan, göğsünün sıkıştığını hissederek bakışlarını kaçıracak. İnanmak istemiyorum anne diyecek sizce. Ama tanıdığım kadın artık yok. Parmaklıklara yaklaşarak ayağa kalkacak. Bu doğru değil Cihan. Seni büyüten, senin için savaşan, seni korumak için her şeyini kaybeden kadınım ben. Adam incinmiş bir şekilde başını sallayacak. Hayır, diyecek üzgün bir şekilde. Beni büyüten kadın asla böyle yalan söylemezdi. Asla sırların arkasına saklanmazdı. Sadakat parmaklıklara tutunarak hıçkıra hıçkıra ağlayacak. Sizi korumak için her şeyi yaptım çocuklarım. Cihan gözlerinde yaşlarla iç çekecek. Korumak mı? Diyecek sesi titreyerek. Korumak sevmektir anne, yok etmek değil. Oğlunun yüzüne dokunmaya çalışacak ama parmaklıklar engel olacak. Lütfen Cihan, inan bana. Adam kararlı bir adım geri çekilecek. Buradan çıkmana yardım edeceğim. Ama bunun için bana her şeyi anlatman gerek. Tüm gerçeği. Sadakat bir an sessizce ona bakacak. Sonra bakışlarını kaçıracak soğuk bir şekilde. Gerçek diye bir şey yok diye kuru bir şekilde cevap verecek. O doktordu. Alya delirdi. Beni hep nefret ettiği için yalan yere ihbar etti. Cihan kanı kaynayarak ona bakacak. Anne, bana yalan söyleme. Meydan okurcasına çenesini kaldıracak. Yalan söylemiyorum. Asıl suçlu o. Adam bir an sessiz kalacak. Sonra yavaşça geri çekilecek, gözleri dolacak. Artık seni dinleyemiyorum diyecek yumuşak bir sesle.
Bana gerçeği söyleyecek cesareti bulduğunda buraya geri döneceğim. Sadakat, "Cihan, bekle" diye bağıracak ama adam arkasına bakmayacak. Demir kapı çarparak kapanacak ve Sadakat dizlerinin üzerine çöküp hıçkıra hıçkıra ağlayacak. Sadece "Seni kurtarmak istedim" diye fısıldayacak. Karanlıkta, tek başına, saatler sonra bir fırtınanın sesi gecenin gelişini haber verecek. Köşk sessizliğe bürünecek. Işıklar sadece ana odada açık olacak. Alya orada oturup elinde titreyen bir kağıtla bekleyecek. Kapı açılacak ve Cihan bitkin bir halde içeri girecek. Yüzü ziyaretin ağırlığını ele verecek. "Döndün," diyecek Alya ayağa kalkarak. "Nasıl?" Cihan öfkesini bastırmaya çalışarak elini yüzünü ovuşturacak. "Kayboldum. Bana asla yalan söylemememi söyleyen kadın, şimdi kendi uydurduğu bir yalanın içinde yaşıyor." Alya gözlerini indirecek ve aralarındaki sessizliği sadece yağmurun sesi bozacak. Adam yorgun bir şekilde karşısına oturacak. "Şurada ne var?" diye soracak elindeki kağıdı fark ederek. Alya kin kalmaya çalışarak derin bir nefes alacak. "Bunu bu öğleden sonra aldım" diyecek kağıdı uzatarak. Cihan şaşkın bir şekilde ona bakacak. "Nereden geldi?" "Bilmiyorum" diye cevap verecek. "İade adresi olmayan bir zarf içinde geldi." Cihan titreyen ellerle kağıdı alacak. Okumaya başlayınca ifadesi değişecek. Gözleri fal taşı gibi açılacak ve yüzü solgunlaşacak. Yutkunmakta zorlanacak. Bu imkansız diye mırıldanarak ayağa kalkacak. Alya onu endişeyle izleyecek. "Ne oldu Cihan? Elinde ne var?" Cevap vermeyecek. Alya yaklaşacak, kağıdı elinden almaya çalışacak. "Cihan, lütfen konuş benimle." Ama adam başını iki yana sallayacak bitkin bir halde. "Hep umudum vardı" diyecek boğuk bir sesle. "İçten içe annemin masum olduğunu sanıyordum, her şeyin bir hata olduğunu." Alya ona gergin bir şekilde bakacak. "Peki ya şimdi?" Cihan ona bakacak. Şimdi Sadakat'ın uzun ve acı dolu bir an duracak. Söylediği kişi değil. Alya'nın gözleri büyüyecek. "Ne demek istiyorsun?" Cihan hala şokta ona yaklaşacak. Bu kağıt, gerçek adının Sadakat olmadığını kanıtlıyor. Yıllarca sahte bir kimlikle yaşadı. Alya donup kalacak. "Aman tanrım, o zaman kim o?" Cihan, sanki parçalar yerine oturmaya başlıyormuş gibi boşluğa bakacak. "Bunu doğrulamam gerek" diyecek kararlı bir şekilde. "Neyi doğrulamalıyım Cihan?" Alya sıkıntılı bir şekilde ısrar edecek. Cihan gergin bir şekilde volta atmaya başlayacak. "Burada bir isim var. Her şeyi bilebilecek biri." Alya kolunu yakalayacak. "Beni korkutuyorsun. Nereye gidiyorsun?" Cihan öfke ve kararlılıkla dolu gözlerle ona bakacak. "Ecmel'den sonra" diyecek kararlı bir şekilde. "Anne dediğim kadının gerçekte kim olduğunu bana sadece o söyleyebilir."
Alya, omurgasından aşağı bir ürperti ineceğini hissedecek. Cihan, lütfen yalnız gitme. Ama çoktan kararlı bir şekilde kapıya doğru yürüyor olacak. Fırtına şiddetlenecek ve eşikten geçtiği anda gök gürültüsü yankılanacak. Alya, kağıdı sıkıca tutarak kalbi hızla çarparak duracak. Pencereden dışarı baktığında Cihan'ın arabasının yağmurda kaybolduğunu görecek, tüm aileyi mahvedebilecek bir gerçeğin umudunu ve korkusunu da beraberinde götürecek. Dışarıda yağmur ön cama şiddetle yağacak. Cihan, karanlık yola bakarak araba kullanacak. Sadakat'ın sözleri belgedeki cümlelerle birlikte zihninde yankılanacak. Kimlik değiştirildi, dosyalar silindi, gerçek adı Sema Yıldız. Direksiyonu kavrayacak, gözleri yaşaracak. Sen kimsin anne? Ve bizden başka neler saklıyorsun? Araba ıslak yolda kaybolurken kamera onu uzaktan takip edecek ve ailenin en karanlık sırrını saklayan adam olan Ecmel'in evine doğru gidecek. Gece şehrin üzerine ağır ağır çökecek, yağmurun ışınları su birikintilerinden yansıyacak ve Cihan arabasını Ecmel'in eski evinin önüne park edecek. Adam yüzü gergin, bakışları öfke ve kararlılıkla dolu, kararlı adımlarla araçtan inecek. Kapıya sertçe vuracak. Aç kapıyı Ecmel diye bağıracak. Orada olduğunu biliyorum. Birkaç saniye sessizlik hakim olacak, ta ki sonunda kapı yavaşça açılıp solgun, titreyen elleri ve çökük gözleriyle yaşlı Ecmel'i ortaya çıkarana kadar. Cihan diyecek boğuk bir sesle. Gelme vaktin geldi. Cihan izin istemeden içeri girecek ve kapıyı arkasından çarpacak. Oda loş ışıklı olacak, rutubet ve eski kitap kokusu yayılacak. Adam zarfı sıkıca kavrayacak. Bunu buldum diyecek yaşlı adama yaklaşarak. Tanıdın mı? Ecmel tereddütle zarfa bakacak. Bunu nereden aldın? Önemli değil. Cihan mektubu masaya fırlatarak cevap verecek. Oku. Yaşlı adam derin bir nefes alacak. Titreyen elleriyle kağıdı açacak. Gözleri satırları tararken ifadesi değişecek. Suçluluk, korku ve bitkinlik onu ele geçirecek. Bitirdiğinde başını eğecek. Cihan bir adım öne çıkacak. Demek doğru, diyecek, sesi titreyerek. Korktuğum her şey, inanmayı reddettiğim her şey. Doğru. Ecmel bitkin bir şekilde sandalyesine yaslanacak. Böyle olmasını hiç istemedim. İstesen de istemesen de izin verdin diye bağıracak Cihan masaya vurarak. Yaptığı her şeyi biliyordun ve yine de sessiz kaldın. Ecmel acı içinde gözlerini kapatacak. Evet, suç ortağıydım diye itiraf edecek sesi titreyerek. Ama kötü niyetle değil, Sadakat'ı seviyordum Cihan. Onun için her şeyi yaptım. Cihan'ın bakışları öfke ve küçümsemeyle dolacak. Buna aşk mı diyorsun? Kendi ailesini mahvetmesine yardım ettin.
Ecmel başını kaldıracak, gözyaşları yanaklarından aşağı akacak. Anlamıyorsun. Taşıdığı şey hepimizin kaldırabileceğinden fazlaydı. Taşıdığı şey suçluluktu. Cihan öfkeyle sözünü kesecek ve şimdi herkes bunun bedelini ödeyecek. Ağır bir sessizlik çökecek. Cihan bir an yaşlı adama öyle bir öfkeyle bakacak ki elleri titremeye başlayacak. Tabancayı kılıfından çıkarıp doğrudan Ecmel'e doğrultacak. Yaşlı adam gözlerini kapatacak, boyun eğecek. Bunu yapacaksan hemen yap. Kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Cihan parmağı tetikte derin bir nefes alacak. Ama hafızasında Alya'nın yüzü, sakin bakışları, yumuşak sözleri canlanacak. Cihan, nefret ettiğin şeye dönüşme. Titreyecek, güçlükle yutkunacak ve yavaşça silahı indirecek. Benim ellerim tarafından ölmeyi hak etmiyorsun. Ona yaptıklarının bedelini ödeyecek. Başka bir şey söylemeden Cihan masadan mektubu alıp yağmurda kapıyı çarparak evden çıkacak. Ecmel dizlerinin üzerine çöküp tek başına ağlayacak. Saatler sonra Cihan karakol koridorunda yürüyecek. Gardiyanlar adamın soğuk ve kararlı bakışlarına şaşırarak birbirlerine bakacaklar. Sadakat'ın başı öne eğik oturduğu hücrenin önünde duracak. Onu görünce başını kaldıracak. Cihan, geri döndün. Zarfı sertçe parmaklıkların arasından fırlatacak. Oku diyecek sadece. Sadakat tereddütle kağıdı alacak. Okurken yüzü solacak. Bunu nereden aldın? Cihan kollarını kavuşturacak. Ecmel'den her şeyi itiraf etti. Gözleri yaşlarla dolacak. Seninle konuştu mu? Konuştu diye cevaplayacak Cihan soğuk bir şekilde ve senin yaptığın her şeyi bildiğini söyledi. Sadakat titreyerek kağıdı indirecek. Sandığın gibi değil. Tam olarak benim düşündüğüm gibi diye bağıracak Cihan. Boran'a duyduğun umutsuzluk aşk değildi, suçluluktu. İnkar etmeye çalışacak. Cihan, yemin ederim. Ama Cihan acı dolu bir sesle sözünü kesecek. Boran'ın kazasına sen sebep oldun diyecek. Yanaklarından yaşlar süzülecek. Sen ve Ecmel o ne yaptığınızı öğrendiği için her şeyi planladınız. Sadakat titreyerek ayağa kalkacak, parmaklıklara tutunacak. Bu bir yalan. Cihan yaklaşacak, gözleri kıpkırmızı. Doğru, diye bağıracak. Kendi gözlerimle okudum. Babamı sen öldürdün. Sadakat felç olmuş, tepkisiz, nefesi kesik kesik olacak. Kavrulmuş. Ne? Senmişsin diye tekrarlayacak. Anne, onun kazasına sen sebep oldun. Boran öğrenip seni ihbar etmekle tehdit etti. Bu yüzden sen de ona aynısını yaptın. Dizlerinin üzerine çökerek kontrolsüzce ağlamaya başlayacak. Ben istemedim. Cihan inanmazlıkla bir adım geri çekilecek. Demek doğruymuş.
Oğlunun kolunu parmaklıkların arasından yakalamaya çalışacak ama o geri çekilecek. Çaresizlikten yaptım Cihan. Babam bizi hiçbir şeysiz bırakacaktı. Ben panikledim. Dehşetle ona bakacak. Bütün hayatımızı mahvettin diyecek sesi titreyerek açgözlülükten. Sadakat hıçkıra hıçkıra ağlayacak. Bunu aşktan yaptım, Cihan gözlerini kapatıp ağlayacak. Hayır, diyecek yumuşak bir sesle. Bu aşk değil, bu cehennem. Dönüp kapıya doğru yürümeye başlayacak. Sadakat parmaklıklara tutunarak çaresizce, "Cihan, Cihan geri dön, beni dinle, ben senin annenim" diye bağıracak. Ama geriye bakmayacak. Ayak sesleri tepedeki ışıklar titrerken soğuk hapishane koridorunda yankılanacak. Dışarıda Cihan yağmura çıkacak, yüzü sadece sudan değil, artık saklamaya çalışmadığı gözyaşlarından da ıslanmış olacak. Elindeki zarfa bakacak, ailesini mahveden tüm yalanların simgesi ve kağıdın ıslak toprağa düşmesine izin verecek. Rüzgar mektubu sokaktan aşağı taşıyacak, gecenin içinde kaybolacak. Cihan sessizce yürüyecek, kalbi kırık, ruhu annesinin karşılaşacağını hayal ettiği en kötü düşman olduğu bilgisiyle sonsuza dek yaralanmış bir şekilde. Evet arkadaşlar, dizinin bu sahneleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bana yazın, gerçekten merak ediyorum. Videomuz henüz bitmedi. En sevdiğiniz diziyle ilgili bir gelişme daha var. Ekranınızda görünen videoya tıklayın. Hepinizi orada bekliyor olacağım.